Biz ikinci meşrutiyeti ilan ettiğimiz için tek kurşun atmadan iki buçuk ay içerisinde Girit, Kıbrıs, Doğu Rumeli, Bulgaristan, Bosna beş devlet kaybedildi. Sultan Hamid bunun için önemli. Devleti tutuyordu. Sadece Sultan Hamid düştükten sonra altı yıl ne yaptılar bunlar? Terör örgütleriyle işbirliği yaptılar. Türk Tarih Kurumu'nun dokuzuncu cildinin on sekizinci sayfasında bu İttihatçılar kimlerle işbirliği yapmışlar? Ermeni Taşnak terör örgütüyle, Ermeni Hınçak terör örgütüyle, Mısır Cemiyeti İsrailiyesiyle, bugün Filistinlere kan kusturan İsrail'i kuracak olan Yahudi örgütlerle, Ahdi Osmani Cemiyeti'yle, Şerif Hüseyin takımıyla, Cemalettin Afgani, Reşit Rıza, Hayrenk Cemiyeti'yle Merkezi Amerika'da, Balkan İhtilal örgütleriyle, bunların hepsini görürsünüz. Ya bu nasıl milliliktir? Bütün terör örgütleri bir araya gelmiş. E ülkenin birliği, bütünlüğü. Keşke dokunmasaydınız. Devirdiniz, beş devlet gitti. İki buçuk ay içerisinde.